Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. üç bin altı yüz ek gösterge hakkında son dakika haberleri yakından takip ediliyor. Milyonlarca memur ve memur emeklisini ilgilendiren üç bin altı yüz ek gösterge ile ilgili son açıklama İçişleri Bakanı Süleyman Soylu tarafından yapıldı. Haberimizin ayrıntılarına geçmeden önce bir saniye aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Bilindiği gibi, üç bin altı yüz ek gösterge, devlet memurlarının aylık ücretlerini, emekli maaşlarını ve ikramiyelerini belirleyen önemli faktörlerden birisi durumunda. Bakan Soylu'nun açıklamasının ardından üç bin altı yüz ek gösterge nedir, ne zaman çıkacak ve kimleri kapsıyor sorularına yanıt aranmaya başlandı. Peki, üç bin altı yüz ek gösterge ne zaman çıkacak ve son durum nedir? İşte, İçişleri Bakanı Soylu ve Çalışma, Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'in açıklamaları. üç bin altı yüz ek göstergede son durum merak konusu oldu. Uzun bir süredir gündemde olan üç bin altı yüz ek gösterge ile ilgili olarak Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'in ardından İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da flaş açıklamalarda bulundu. Bakan Soylu, üç bin altı yüz ek göstergede son durumu açıklarken, üç bin altı yüz ek gösterge bizim taahhüdümüzdür, sözlerini kullandı. üç bin altı yüz ek göstergede son durum. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, üç bin altı yüz ek gösterge bizim taahhüdümüzdür. Taahhüdümüzün de sonuna kadar arkasındayız ve gerçekleştireceğiz. Bundan herhangi bir şekilde sarfı nazar etmemiz mümkün değildir. Bu sözümüzü de yerine getirmek için Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla arkadaşlarımız çalışıyorlar, dedi. Bakan Soylu, sözlerini şu şekilde sürdürdü. Mesela bugün Sayın Kılıçdaroğlu bir takım ifadeler kullanmış. Polisimizin üç bin altı yüz meselesi üzerinden güya eleştiri yapacak. Doğrudur, üç bin altı yüz ek gösterge bizim taahhüdümüzdür. Taahhüdümüzün de sonuna kadar arkasındayız ve gerçekleştireceğiz. Bundan herhangi bir şekilde sarfı nazar etmemiz mümkün değildir. Bu sözümüzü de yerine getirmek için Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla arkadaşlarımız çalışıyorlar. Ancak lafa burada girip, son yıllardaki başarılarıyla huzurumuzu, güvenimizi en üst seviyeye çıkartan Türk Polis Teşkilatı'nı siyasetin içine çekmek, onu siyasetin bir aracı gibi göstermek Kılıçdaroğlu'na yakışmamıştır.
Doğru bir yaklaşım değildir. Bakan Bilgin'den üç bin altı yüz ek gösterge açıklaması. Öte yandan Çalışma Bakanı Vedat Bilgin, geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada, çok önemli bir kararı, memurlarla yaptığımız sözleşmeyle belirledik, sözleşme tutanağına geçirdik. Nedir o? üç bin altı yüz ek gösterge sorunu. Bunu sözleşmeyle kayıt altına aldık. Bu sözleşme döneminde üç bin altı yüzü, bütün memurlar için ciddi bir sorun olan ek gösterge meselesini çözüme kavuşturacağız. Sözleşmemizle kayıt altına alındı. Şimdi onun çalışma programını hazırlıyoruz. Onun da çok önemli bir atılım olacağını düşünüyorum kamu çalışanları açısından, demişti. Bakan Bilgin daha önceki açıklamasında üç bin altı yüz ek gösterge ve sözleşmeli kamu çalışanlarının durumuyla ilgili şunları söylemişti. üç bin altı yüz ek gösterge meselesi Memur Sen'in katıldığı bir çalışma grubuyla bu sözleşme döneminde tamamlanacaktır. Kanun gerektiren bir şeydir. Biz çalışmamızı yaptıktan sonra kanun çıkartmak meclisin inisiyatifinde. Diğer bir mevzu, sözleşmeli çalışanlar konusu. Orada da üç artı bir ilkesini benimsedik. Onun da teknik ayrıntısını arkadaşlarımız hazırladı. Bu konuda yerel yönetimlerin çalışanlarına karşı yürütülebilecek bir haksızlığı gidermek için de ilgili düzenlemelerin yapıldığını ifade etmek isterim. üç bin altı yüz ek gösterge kimleri kapsıyor? Bu durum sadece belirli meslek gruplarını kapsamaktadır ancak memur sendikaları bu ek göstergenin tüm kamu personeline uygulanmasını ve kapsamının genişletilmesini istemektedir. Ancak şu an üç bin altı yüz ek gösterge polis, öğretmen, hemşire ve din görevlilerinden oluşan bir nokta üç milyon memuru kapsamaktadır. Yalnızca bu meslek grupları ve bunlardan emekli olan vatandaşlar ek göstergeden faydalanabilir. Ek gösterge maaşlara ne kadar etki edecek? Bakan Bilgin'in açıklamalarına göre, üç bin altı yüz ek gösterge düzenlemesi ile söz konusu meslek gruplarının maaş ve ikramiyelerinde yüzde yirmilik bir artış meydana gelecek. üç bin altı yüz ek gösterge nedir? Ne işe yarar? Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin ek göstergede anlaşmaya gidildiğini duyurdu. Ek gösterge, devlet memurlarının aylık ücretlerini, emekli maaşlarını ve ikramiyelerini belirleyen önemli unsurlardan biridir. Dolayısıyla ek göstergenin yüksek olması emekli maaşının da yüksek olması demektir. Bu durumda ek göstergesi üç bin altı yüz olan bir memur, iki bin beş yüz olan bir memurdan daha çok zam ve maaş alır.
Ek gösterge maaşı, ek gösterge puanının aylık katsayısı olarak belirlenir. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil yeni gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.